Hayır, değil mi? Hey hocam? Yo, e, yani kayıt yemiyorsun. Neyi hocam? Yok kayıt mayıt yok hocam. Cık, kayıt yok ya. Sen niye bir panikledin ki? Paniklemedim de yani. Yok kayıt yok yani korkulacak bir şey yok ki. Yok e, Bir şey yok da. Öyle... E, kayıt yok hocam sen say ya. <laughs>